Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Truck Simulator'a bugün e, yeni bir mod geldi arkadaşlar. Yeni modumuzu da hemen göstereceğim ve bugün satın alacağız ve kullanacağız tabii ki. Yeni modumuz, hemen şöyle D L C indir diyorum. Gene kütüphaneme geliyorum. Ben indirdim. Sadece aktif etme kısmını bıraktım sizlere. Abi bakın şimdi. Bugün oyunumuza bir panelvan eklendi. Panelvanımız gördüğünüz gibi Mercedes'in Sprinter panelvanını biliyorsunuz. Mercedes-Benz Sprinter'ı. Bugün bu, bu arabamız eklendi. Bunu kullanacağız. Ve yeni bir e, modu gel, yani bir mod gelmeli oyuna. Epey olmuştu. Çok iyi oldu gelmesi. Bir de bunun ambulans versiyonu var. yüz on iki ambulans versiyonu. Bunu da başka bir videoda kullanacağız. Bugün öncelikle Sprinter'ı kullanacağız arkadaşlar. iki yüz bin paramız vardı diye düşünüyorum. Çok güzel abi. Şimdi buradan çıkıyorum. Kariyer diyorum. Yeni modumuzu, yeni D L C modumuzu kullanacağız bugün. Şunu kapatalım abi. Hemen garaja geliyorum. Garajdaki arabamız Mercedes-Benz Sprinter. Yeni panelvan, yeni ticari araba artık oyunumuzda. Çekicilerim diyorsunuz. Şimdi abi burada bakın. Zaten artık biliyorsunuz buraları abi. Nerede abi bizim modumuz? Abi işte burada Mercedes-Benz Sprinter diyor gördüğünüz gibi. yüz altmış bir beygir, üç yüz altmış tork, iki nokta bir litre motor hacmi ve yetmiş litre yakıt tankı var. İnanılmaz güçlü diyebilir miyiz? yüz altmış beygir günümüz şartları için gerçekten güçlü bir araç. Kişiselleştir dediğimde boyası var arkadaşlar. Klasik artık boya değişimini biliyorsunuz. Ben bunu bugün mavi rengiyle kullanmak istiyorum. Geri geliyorsunuz. Skinleri geçin. Skin şu an yapmayacağız. Aksesuarlardan hemen bakalım abi. Ee, tabii ki klasik bardağımız, telefonumuz, gözlüğümüz, bayrağımız. Bakayım. Bura değil. Şu güzel abi. Bayrağımızı da aldık. Bir geri geliyorum hemen. G P S kısmında aracımızın G P S'i gördüğüm kadarıyla yok. Kokpit bu arada çok güzel gözüküyor. Hemen şöyle abi sağ tarafta bir yere koymak istiyorum. Şu nasıl abi, bu güzel. Şöyle şeyi gözükmesin. Ee, yapıştığı yer gözükmesin. Şöyle ayaksız diyeyim ben buna. Bu çok güzel oldu. Ve plaka kısmına geldiğimizde her zamanki gibi plakamızı da yazalım abi. Ne yazıyorduk? Biz kendi ismimizi mi yazıyorduk? Bak unuttum abi yan. Aynen, muhtemelen kendi ismimizi yazıyorduk. Kanalın ismini. Vallahi unutmuşum. Bayağıdır oynamadık çünkü. Gerçi bayağıdır diyorum ama bir hafta on gün önce oynadık ya. Ama kişiselleştirme yapmamıştık. Neyse, umarım doğru olmuştur. Şimdi abi hemen arabamızı hiç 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 sizi daha çok bekletmeden kullanmak istiyorum. Bugün çok güzel bir sefer yapacağız. Maksimum hızına bakarız. Sürüş kabiliyetine bakarız. Manevrasına bakarız. Bakalım Mercedes-Benz Sprinter yeni panelvanımız, yeni ticarimiz nasıl bir performans gösteriyor. Oyunda göreceğiz abi. Şimdi işlere bakalım.
Abi şöyle güzel bir iş. Oo. Abi İzmir'den Riyad'a, yani İzmir'den Suudi Arabistan'a bir iş var. üç bin kilometre. O ne abi, o yük bir gider mi abi, o iş bitmez ki. Bak Adana'dan İsviçre'ye gidiyor. Uuu, abi çok fazla bunlar, ne böyle? Biz yine tabii çok basit bir yük, yük taşımayacağız ama en azından abi ne bileyim birazcık böyle ee, az kilometre olsun, biter mi üç bin kilometre? Ama onu da bir gün deneriz yani, uzun kilometre işleri deneriz. Abi biz ne yapalım biliyor musunuz? Bakıyorum. Hmm, yani şöyle aslında yedi yüz elli beş kilometrelik bir iş uygun gibi. Yani bini geçsin istemiyorum arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Kastamonu Burdur var. Tabi burada boru diyor ama biz onu kullanmıyoruz D L C modlarda biliyorsunuz. Sadece D L C'lerde bir insan biniyor arabaya. <laughs> Canlı et. Onun dışında hiçbir şey olmuyor. Bakıyorum ama abi gelin. Bak size şöyle bir şey diyeyim. Gelin şu bin iki yüz otuz altı kilometrelik Bayburt Uşak seferini yapalım. Antep fıstığı taşıyalım Uşak'a. Bayburt'tan ne alaka? <laughs> İşte evet, hemen hava durumunu hadi rastgele olsun abi. Rastgele oynayalım, tamam mı? Rastgele oynayalım ve bugün oyuna yeni eklenen modumuzu e, Mercedes Sprinter'ı kullanacağız. Şöyle bin kilometre miydi abi? Kaçtı? Dur bakayım. bin iki yüz olması lazım. bin iki yüz otuz altı kilometrelik Bayburt Uşak seferini yapacağız. Eee uzunca bir test etme süreci olacak. Akşam başladık. Bir çalıştırayım abi. O efsane çalışması var. Farlar çok güzel. Şöyle göstereceğim abi. İlk defa ben de şu an sizlerle görüyorum zaten. Hemen bakalım. Farlarımız uzunlar yanıyor gördüğünüz gibi. Şuradan anlayabilirsiniz. Kısa yanına şimdi çıkacak. Uzunlar yanıyor. Dörtlere bakalım. Vallahi harika be. Yemin ederim çok güzel gözüküyor. Geri vites taktığınızda tabii ki geri vites şu beyaz ışıklar yanıyor. Şu an için araç çok güzel. Çok beğendim. Bir sele-, şey, sileceklere bakalım. Yok mu abi? Ben mi göremiyorum ya? Heh. Vallahi gayet iyi. Gayet iyi. Bu arada kokpitte görmüş oldunuz. Abi konsolu kapatayım. Abi olay budur ya. Gerçekten bu işi çok güzel yapıyorlar. Araç özellikle kokpit tasarımları çok güzel. Birebir böyle gerçeğine neredeyse aynı diyebileceğimiz seviyede yapılıyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Yeni e, ticarimiz, yeni panelvanımız Mercedes-Benz Sprinter bugün bizlerle. O zaman ne yapıyoruz abi? Hiç zaman kaybetmeden. Ha dur bir dakika abi, bir drift modunu deneyeceğim ya.
Abi kaydırır mı ki bu araba? Yani işte. İşte yani. Çok da bir şey beklememek lazım. Neyse şu dörtlüyü kapatayım ben. Abi hemen. Aa, normalde insanlar olurdu. Onu kaldırmışlar.
Rota oluşturuldu.
Normalde insan biniyordu biliyorsunuz.
Zoom yolculuk verdiler.
Onu kaldırmışlar. Evet, biniyordu, onu kaldırmışlar muhtemelen. Abi çok güzel bir bölgeden, lojistik bölgesinden işimizi aldık. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Uşak'a gidiyoruz. Çok uzun bir sefer. bin iki yüz küsür kilometrelik bir yolumuz olacak. Şuradan çıkayım.
Sola dönün.
Aman abi yavaş. Ama birazcık kastırdı ama umarım <laughs> sıkıntı yaşamayız. Araba çok güzel abi ya. Baksanıza. Abi gerçekten mükemmel ya. Şunu abi şunu niye kapatamadım? Kapattım. Aynamı açtım. Ve gerçekten bu güzel arabayı bugün çok iyi bir şekilde kullanmak istiyorum sizlere.
Sağa dönün.
Tabi cezamızı yedik. Hem arabanın maksimum hızına bakacağız bugün arkadaşlar. Yani bu arabayla ben iki yüzü geçeriz diye düşünüyorum ama yine de belli olmaz.
Sağdan çıkın.
Ve kontrolleri gerçekten çok sağlam. <laughs> Onu söyleyeyim. Gerçekten çok sağlam. Şu anda da görüyorsunuz. Yardırıyorum abi.
Düz devam edin.
Yardırıyorum. Sonuna kadar basacağım. yüz kırkla gidiyorum. yüz elli. Abi çok hızlı iniyor ya şey. E, kilometre çok hızlı iniyor. Yani çok hızlı gideceğiz biz. Haberiniz olsun. on dakika bile sürmez muhtemelen. Bir kaza bela olmazsa. yüz yetmiş ile şu an için viraj dönüyorum. Vallahi bir girersek bittik. Allah Allah. Travego. Abi efsane.
Sağdan çıkın.
Gerçekten efsane. Araba çok güzel gidiyor. Bayağı bir güçlü bir araç. Güçlü bir panelvan. Motor hacmi büyük. Beygiri yüksek. Torku yüksek. Çok eğlenceli. Diyebileceğim bu kadar. Gerçekten sürüş keyfi çok iyi bir araç. Mercedes-Benz Sprinter panelvanımız. Dönüşler falan zaten bomba abi. Gerçekten bomba. Bakalım abi, biraz ben dışarı geçeyim. Şu açıdan daha güzel gözüküyor. Şu an için devam ediyoruz. Truck Simulator Ultimate'de yeni araç geldi. Bir iki gün oldu geleli ama biz yeni e, çekme fırsatı buldum. Bunu deneyeceğiz. Deniyoruz. Bundan sonra da yine bir ambulans var. Aynı aracın ambulans versiyonu var. Onu da deneriz arkadaşlar. Güzel olur ambulans versiyonu da, sirenler falan. Hoppa. Uh, ne makaslama. yüz altmışla gidiyorum. Bakın abi iki yüz olur dedim ama sanki olmaz gibi ya. Yani yüz yetmiş üç civarı bir hızla gidiyorum ama ooo <laughs> şeye bakın. Ambiyans aydınlatması, ortam aydınlatma yeşil yapmışız. yüz seksen üç zorluyor ama abi. Yani Zor gidiyor. Bundan sonra bakın yüz seksen beşe tıkandı kaldı ama solda, yani solda diyorum, ortadaki şeyi görüyorsunuz. Ee, kalan kilometreyi ne kadar hızlı azalıyor ya. Abi inanılmaz hızlı gidiyor. Yani biz var ya böyle olsa üç bin kilometrelik yolu tahmini diyorum. Yani yirmi beş otuz dakikada varırız yani. üç bin kilometreye varırız. Çok rahat yani. üç bin kilometre deyin. Ee, bu araçlar için çok kolay olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel gidiyor. Yine farklı bir emülatör deniyorum. Ee, aslında bugüne kadar hiç denememiştim. Ee, ama bir deneyim dedim. Şu ana kadar her şey iyi gidiyor. Otobüs için iyi gidiyor. Truck simülatörü şu anda da görüyorsunuz. Bir sıkıntı yok gibi ama ne olur bilmiyorum. Ne, hangi emülatör diyeceksiniz? L D Player arkadaşlar. Abi tam konuşurken oyun donuyor. Vallahi hep böyle oluyor ya. L D Player daha konuşmuyorum abi. L D Player. Deneyin. Bir bakın bakayım. Kasanlar varsa bilgisayarda. Diğerleri telefondakilere bir şey yok zaten. Bu bilgisayarda oynayıp sorun yaşayanlar için. Abi çok iyi gidiyor. Konuşunca oyuna bir şey oluyor. Konuşmuyorum daha. <laughs> Vallahi konuşmuyorum. Yani şu an için çok güzel gidiyoruz. Tam gaz gidiyoruz. yüz altmışla rampa tırmanıyoruz. Abi böyle bir şey var mı ya? sekiz yüz kilometre yol kaldı. O kadar hızlı ilerliyoruz ki. Yani araç bana mısın demiyor. Bak gerçekten çok seri çıkıyor. Abi, abi siz nasıl sedan arabasınız? Nasıl binek araçsınız? Ben ticariyim. Yani şu an deli gibi tırmanıyorum rampayı ya. Abi vallahi deli gibi tırmanıyorum. Adam Tesla'yla bakın. Yani neredeyse Tesla'ya şimdi bir makas atacağım abi. İzleyin. Tesla ne olduğunu şaşıracak. Tesla, Tesla sen ne yapıyorsun? Abi bırak da geçeyim. Abi araya sıkıştırıyor ya. Birazcık frene dokunsa çok rahat geçecektim. O kendisi tam bir el freni çekmek zorunda kaldı. Yoksa vallahi üstüne çıkacaktım arabanın. Şu an için aşağı. O iyi kaydı ama yol tutuşu gerçekten efsane. Hadi bir gelin bir drift modu açayım, risk attım. Abi ne yapıyorum ya? Abi ne yapıyorum abi? Allah Allah. Niye açtık? Abi çok kayıyor ve bu ne böyle? Oo. Sprinter'la dağda drift yapıyoruz abi. <laughs> Vallahi dağda drift yapıyoruz. Ama eğlenceli oluyormuş da biraz tehlikeli. Biraz tehlikeli söyleyeyim yani. Bayağı bir tehlikeli, hem de hiç riske gerek yok. Drift yapmak tehlikelidir arkadaşlar. Aman ha. Aman yani oyunda bile sıkıntılı ki gerçek hayatı hiç aklınızın ucundan bile geçirmeyin. yedi yüz yetmiş dört kilometre kaldı, o dağlık bölgede biraz yavaşladık. Ee, ama şu an için var ya hiç durmayacağım. Bak bir anda beş yüz kilometreleri göreceğiz. O kadar hızlı ilerleyeceğim ki. Fren nedir unutacağız abi. Frensiz bir e, yolculuk olacak. Burdur şey pardon nereye? Uşak'a mı gidiyorduk? Uşak'a gidiyoruz. Bayburt'tan çıktık. Uşak'a doğru ilerliyoruz. yedi yüz kilometrelik yolumuz kaldı. Sprinter'la gerçekten ee, Seyahat etmek çok çok konforlu ve çok rahat bir şekilde ilerliyoruz. Yine böyle e, bu modları böyle daha böyle sık bir şekilde gelmesi, özellikle harita modları bir gelse var ya efsane olacak ama bilmiyorum tabi gelir mi gelmez mi. Harita modları çok güzel olacak gelirse tabii ki. Çok fazla renk katacak oyuna. Gelir mi bilmiyoruz artık. Onu zaman gösterecek. Şu an için altı yüz kırk dört kilometre hızla ilerliyoruz. Şey altı yüz... Ne diyorum abi ben? Ne diyorum? altı yüz kırk dört kilometre hızla ilerliyorum diyorum. Evet, burada <laughs> yayını kestik. yüz seksen dörtte gidiyorum. altı yüz on sekiz kilometre yolumuz kaldı. Akıyor abi. Akıyor. Hiç, hiç, hiçbir şey diyecek bir şey yok. Rahat bir şekilde. Hem de solu bile kapatabiliyoruz derken polis kontrol abi yapma ya. Abi yapma ya. Hadi abi. Bir kontrolümüz var. Abi ne oldu ya? Ne güzel gidiyorduk. Tartıya mı çıkacağız? Peki. elli. İnşallah fazla gelmez yük. Hala gidiyor. bin üç yüz, bin dört yüz. Ha gayret. bin beş yüz elli geldi. Bekleyelim abi. Tamam. Sıkıntı yok. Yani yükümüz ee, evrakta ne yazıyorsa o şekilde arkadaşlar formda. Teslim formunda. Hiçbir sıkıntı yok. Rahat bir şekilde, sorunsuz bir şekilde ilerlemeye devam edelim. beş yüz yetmiş altı kilometrelik yolumuz var. Ee, Uşak'a gidiyoruz. Uşak, Bayburt, Burdur diyecektim gene. Güzel gidiyor. Yani mazotun, e, deponun yarısı bile bitmedi. Yani gerçekten yakıt tasarrufu aracın bayağı bir güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani yolun yarısından fazlasını bitirdik ama depo yarı bile olmadı. Düşünün yani. O kadar iyi bir e, tüketim var. Az tüketiyor gerçekten ve çok da güzel gidiyor. Abi yüz yetmiş yüz seksenden aşağı inmiyor ibremiz ama ona rağmen gene de yakıt gerçekten kokluyor arkadaşlar. Sprinter yakıtı, mazotu gerçekten koklaya koklaya e, kullanıyor ve beş yüz kilometreye yakın yolumuz kaldı. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Yeni modu beğendim. Gerçekten hızı güzel. Yani bir iki yüzün üstü yapması komik olurdu bir panel van, bir ticari araba için. Olması gerektiği gibi yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen beş bu araba için yeter. Fazla bile abi. Bu araba ticari araba. Binek araç değil, hız arabası değil. Gerek yoktu, güzel olmuş. Kontrolleri falan güzel, kullanımı zevkli, konforlu, araç tasarımı gayet iyi. İç kokpit, iç kokpit derken kokpit zaten içtir. Çok güzel. Diyecek bir şey yok, gayet de güzel abi. <laughs> Daha ne diyebiliriz ki? Görüntü zaten muhteşem gözüküyor Sprinter'ın. Güzel bir şekilde gidiyoruz. İleride dediğim gibi ambulans versiyonunda kullanırız isterseniz. Yeni modlar geldiğinde, güncellemeler geldiğinde, bu emülatör sayesinde oyunda atma, kasma problemleri eğer biterse, şu an öyle gözüküyor, iyi gibi. Bu da böyle bir stabil hale gelirse sık sık oynayacağız zaten.
Abi gerçekten konuşunca niye böyle oluyor ya? Vallahi konuşunca direkt oyun donuyor. Korkutuyor beni ya. Vallahi korkutuyor ya. Abi böyle bir şey olmaması lazım ya bu kadar. Yani durum böyle. Böyle olursa dediğim gibi sık sık oynayacağız. Ama yine aynı devam eski tipe dönerse oyun ee, sadece güncellemeden güncellemeye falan yaparız. Onu söyleyeyim şimdiden. Şu an için iki yüz altmış kilometre kaldı. Yani yaklaşık bilmiyorum abi kaç dakika olmuş. Göremedim. Ee, ama yani bakacağım şimdi. Ee, on altı dakika. Ya bunun zaten iki üç dakikası e, yolda bile geçmedi. Yaklaşık bitir, bitirişte sayarım. Abi on beş dakikada bin iki yüz kilometre yol gitmişiz. Mis. Vallahi mis abi. Çok güzel. Hem konforlu hem hızlı gidiyoruz. Az yakıt yük tüketiyor. Neredeyse yolu bitirdik. Daha yarım depo mazot var. Daha ne diyebiliriz ki, değil mi? Bunda yurt dışı seferleri de yaparız Sprinter'la. Vallahi tek depo ile yurt dışına gideriz söyleyeyim. Vallahi gideriz tek depo ile. Dinlenmeye ihtiyacımız var mı? Bence yok abi. Zaten yorulmadık, o kadar hızlı geldik. Yorulduğumuzu bile hissetmedik. Uykumuz da gelmedi zaten. Artık yüz seksen sekiz kilometrelik yolumuz var. Oo, iyi döndük be. Vallahi iyi döndük. Vallahi iyi döndük. Sıkıntı yok abi. Devam ediyoruz. Siz beğendiniz mi Sprinter'ı? Kullananlar var mı? Ee, yazarsınız. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Oynadınız mı Sprinter'la? Bakalım aynı e, düşüncede miyiz? Vallahi ben beğendim dediğim gibi.
Sağdan çıkın.
Oo var ya. Çok fena girdim o araya. <laughs> Gerçekten çok fena girdim. Sağdan çıkıp üst geçide geçeceğiz. Oradan zaten artık teslimat noktasına geldik diyebilirim. Hızlı bir sefer oldu zaten. Of, birazcık birazcık kurduk. Zaten böyle olmasını bekliyorduk arkadaşlar. Arabamızın hızlı olacağını ben düşünüyordum ama iki yüz üstü falan dedim, abartmışım. yüz seksen beş. Gayet iyi. Hadi taş çatlasın, belki yüz doksan olur. Rampa aşağı falan ama yüz seksen beş gayet yeter. Tırcıdayı kenara geç. Evet. Devam ediyoruz. altmış üç kilometre kaldı. Geldik abi. Şehre geldik bile vallahi. Soldan git bakayım hadi. Vallahi o yeşil ışıkta denk geldi şansa. Allah, sarıda geçtik ama bir şey olmaz.
Düz devam edin.
Kurtarma hakkımız var. Abi var ya. <laughs> Ya o kadar hızlı geldik ki. Yemin ederim anlamadım ne olduğunu ya.
Sağa dönün.
Çok Oo, oo ne fren de öyle be. Abi bir dakika, bir görmem lazım. Bakın şu lastik izlerini görüyorsunuz. Bu ne abi böyle? Fren sistemi muhteşem yalnız, onu söyleyeyim.
Varış noktasına ulaştınız.
Tam teslimat geriye diyorum. Ee, otomatik şeye alışmayalım. Kendimiz park edelim arkadaşlar. Nerede abi park yerimiz? Arka tarafta mı? Ha, şuradaymış. Geri geri park edeceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Bir deneyelim mi? Bu şekilde.
<laughs> Tekte park ettik ve toplam beş bin yedi yüz kırk lira para kazandık arkadaşlar. Yeni modumuzu kullandık. Mercedes Sprinter geldi oyuna. Hemen denedik. Bir panel van, bir ticari araba biliyorsunuz. Büyük bir panel van. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.